Merhaba arkadaşlar, yedi soruda T Y T fiziği fulluyoruz'a devam ediyorum. bir. Yarıçapı R olan dairesel bir pistteki K, L, M sporcuları şekildeki konumlarından aynı anda harekete başlayarak aynı anda Y noktasına varıyor. K şu kadar yol alıyor. L bu kadar yol alıyor. M ise bu kadar yol alıyor diyebiliriz. Sporcuların hızlarının büyükten, büyüklükleri değişmediğine göre hız büyüklükleri hareket boyunca değişmiyor arkadaşlar. Hangileri doğrudur? bir. K L sporcularının yer değiştirmeleri eşittir. K bu noktaya geldi, yer değiştirme. L bu noktadan bu noktaya geldi, yer değiştirme. Çünkü son konumla ilk konumda yer değiştirme, bir numarayı aldık. M sporcusunun aldığı yol en büyüktür. Hayır. K neredeyse üç bölü dört tur dönüyor. M ise yarım tur dönerek varıyor. iki numarayı eledik. üç. M sporcusunun ortalama hızı en büyüktür. Arkadaşlar ortalama hız ifadesi V ortalama delta x bölü delta t'den. E madem bu adamlar aynı anda varıyorsa bu zaten delta x k ile delta x l'nin şu bölge yani R kök olduğunu bulmuştuk. Ancak M daha uzun bir yol alıyor. Ne kadar? Delta x M iki R kadar e, yer değiştirdiği için ortalaması daha büyük olur. O yüzden bire Denizli dedik. iki. İçinde yanan mum olan kap, pardon cam kap bir miktar su ile doldurulduğunda su şekildeki görünümü oluyor. Arkadaşlar kohezyon aynı moleküllerin, adezyon ise farklı moleküllerin birbirleriyle etkileşimiydi. O zaman bizim şu mum ile cam, pardon mum ile su arasındaki şu bölgede bir kohezyon, şu noktada yani su ile cam arasında da ya da kap arasında bir adezyon etkisi vardır. Şekil görseli bana bunu gösteriyor. Buna göre hangileri doğrudur? bir. Cam ile su arasındaki adezyon kuvveti, cam ile su arasındaki adezyon kuvveti sıvı moleküller arasındaki kohezyondan hayır küçük olsaydı böyle bir durum olmazdı. Bir numara gitti. Su mumu ıslatmaz. Evet, kohezyon daha büyüktür dedik. Mumu ıslatmaz. üç. Mumun yanması olayında kılcallık etkisi vardır. Arkadaşlar içerisinde bulunan bu fitilin yanması kılcallık etkisiyle gerçekleşir. Bunu da aldık. O zaman iki ve üç dedik. üç. Aşağıda verilen cisimlerden hangileri eylemsizliğe sahiptir? Arkadaşlar eylemsizlik ifadesinde F eşittir M A ifadesini sağlaması lazım. Yani kütlesi olan madde eylemsiz maddedir gibi bir ifade söyleyebiliriz. Sabit hızla doğrusal yol hareket eden otomobil kütlesi var. Kaydıraktan hızlanarak inen çocuk kütlesi var. Trafikte yavaşlayan kamyon, evet arkadaşlar. Hepsini aldık. dört.
X, Y, Z termometreleri suyun donma ve kaynama noktalarını şekildeki gibi göstermektedir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? En hassas Y termometresidir. Arkadaşlar hassaslık aradaki e, sayılandırma, numaralandırma yani bölmelendirme ile ilgilidir. X sıfırdan yüze yüz bölme ile, Y eksi yirmiden yüz otuza yüz elli bölme ile, Z ise kırktan yirmiye seksen bölme olarak belirtilmiş. En hassas Y'dir. Doğrudur. Aynı sıcaklık değişiminde değeri en az değişen termometre Z termometresidir demiş. Arkadaşlar Z termometresinin değeri bakın bu sıfırdan mesela elliye gelinceye kadar bu eksi yirmiden yükseliyor. Yaklaşık e, yetmiş beş kadar. Bu ise yaklaşık kırk kadar yükseliyor. E, dolayısıyla biz Z'nin buradaki değişen değeri en azdır. D. C'ye bakalım. X Y termometrelerinin aynı değeri gösterdiği sıcaklıkta su donmuş olur. Şimdi bununla alakalı arkadaşlar bizim bir işlem yapmamız lazım. Ben burada bir not kağıdı çıkardım. Bakalım. Buradaki değeri A diye belirtelim. A eksi donma noktası bölü kaynama eksi donma eşittir. Y'de de aynı sıcaklık değerini istediği için A eksi eksi yirmi bölü yüz otuz eksi eksi yirmiden işlem yapacağız. Burası A bölü yüz görünmüyor galiba. Şuradan da A artı yirmi bölü yüz elli. Şurasını sadeleştirelim elli ile iki, elli ile sadeleştirelim üç. İçler dışlar üç A eşittir A artı yirmiden. O zaman iki A yirmiden A on çıkar. Yalnız on burada, on da burada olur. Su donmuş falan olmaz. Gitti. dördü zaten bulmuş olduk. Diğer şıkları da yalnız inceleyelim sizinle. X Z termometreleri iki yüz derecede aynı değeri gösterirler. Yine aynı ifadeyi uygulayacağız bakalım. X ve Z'den bahsettiği için iki yüz eksi sıfır bölü yüz eşittir. Z'den bahsedeceğiz. iki yüz eksi kırk bölü aradaki mesafe yani boşluk farkı seksen. Burasını sadeleştirelim iki. İçler dışlar yüz altmış. Buradaki fark da yüz altmış. Bu da doğru. X termometresinde oluşan iki derecelik sıcaklık değişimi Y'de üç dereceyi gösterir. Şimdi az önce bununla ilgili yorum yaparken dedim ki ben buradaki yüz derecelik fark, yüz birimlik fark burada yüz elli birimlik fark demektir. O zaman yüzde yüz elli ise iki derecede kaça denk gelecek? Ki yüzü elliye bölersek iki birimlik, yüz elliyi de elliye bölersek üç birimlik bir fark. O zaman bu da doğrudur deriz arkadaşlar.
beşte devam ediyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan eşit hacim bölmeli kap sıvı ve sıvıda çözünmeyen gazla şekildeki gibi dengededir. Bağlantı borusundaki X musluğu açıldığında T, Z kollarındaki sıvı seviyelerinin değişmemesi için R koluna aynı sıvıdan nereye kadar su doldurulmalıdır? Ben buradaki musluğun sol tarafı ile ilgili yorum yapacağım şimdi. Şu noktada bir, iki, üç, dört, beş birimlik hacim olduğu için beş P diyelim. Şu noktada da beş P olması lazım. O zaman beş P'nin iki P'si su tarafından kaybediliyorsa bu noktadaki basınç üç P, gazlardaki basınç birbirini dengelemesi gerektiği için bu noktadaki basınç da üç P. O zaman şu noktada sıvı yüksekliği bir birimden dolayı iki P'lik bir basınç etki etmesi lazım. Bu iki P'lik basıncın sebebi de P sıfır açık hava basıncıdır. O zaman zaten dışarıdan P sıfır iki P'lik basınç varsa ve musluk açıldığında buradaki basıncın da beş P olabilmesi için şu noktanın üzerinde bir, iki, üç birim yani M noktasına kadar sıvı bulunmalıdır deriz. altı. Nerede altı? Burada. Şekildeki su cenderesinde S bir kesit alanlı piston F kuvvetiyle itildiğinde S iki kesit alanlı pistonla en fazla G büyüklüğünde yükü kaldırabiliyor. Şimdi şu seviyeleri biz sabit seçiyorduk. Bunlar su cenderesi konularıydı arkadaşlar hatırlarsanız. Burada şöyle bir formül yazıyorduk. F'in S bire oranı sağ tarafta G'nin S ikiye oranı ile bir miktar sıvı yükseldiği için H D G sıvı basıncının toplamıdır. Pistonlar sızdırmaz ve sürtünmesiz olduğuna göre hangileri doğrudur? S ikinin S birden büyük olduğunu söylemiş. Bakalım. Sistemde iş arkadaşlar, sistemde işten kazanç olmaz. Hiçbir basit makinede iş kazancı biz sağlayamayız. Bunu unutmayalım. Bu niye yazmadı? Bağlantıyı mı kopardım? Evet arkadaşlar, az önce Bluetooth bağlantım kesildiği için Apple Pencil'la <laughs> böyle saçma sapan bir durum yaşadık. Ee, sistemi aynı şekilde koruyorum. Birinci yargıdan devam ediyorum. Sistemde işten kazanç vardır. Arkadaşlar sistemde işten kazanç, hiçbir basit makinede işten kazanç olamaz. Bunu aklınıza yazın. Bir numara gitti. İki. G ağırlığının büyüklüğü F kuvvetinin büyüklüğünden fazladır. Evet, G ağırlığının büyüklüğü buradaki kesit daha büyük olduğu için basınç tarafından dengelenmiştir. O yüzden biz burasını alabiliriz. Devam edelim. Sıvının öz kütlesi azaltılırsa, öz kütle yani bu sistemde H D G azalırsa daha ağır bir yük kaldırılabilir. Sistemin F S bir kuvvetinde değişiklik olmazsa kaldırılabilir. O yüzden iki ve üç dedik ve son soruya geldik. İç direnci önemsiz özdeş üreteçler ve özdeş dirençlerli şekildeki elektrik devreleri kuruluyor. Buna göre X, Y, Z lambalarının ışık verme süreleri arasındaki arkadaşlar lambaların ışık verme süresi pilden çıkacak akıma bağlıdır. Ne kadar az akım çıkarsa o kadar çok Lamba yanar. Şimdi birinci sistemde şunu şöyle bir işlem şurada yapayım ben görmeniz açısından. V potansiyel iki R lambasına I akımı geçirecek. Buradaki V ile R'leri i'leri görmezden gelirsek buradan bir bölü iki deriz. Tek pilden bir bölü iki çıktı. İkinci durumda birbirine paralel potansiyellerde V eşittir R çarpı i'den I buradan bir çıkar ama iki tane olduğu için bir bölü ikiye bir bölü iki diye sıralanır. Burada ise iki V eşittir I çarpı R'den I buradan iki çıkar. Demek ki sistemlerimizden bir bölü iki ve bir bölü iki olan sistemlerde daha az akım çıktığı için buradaki X ve Y'nin yanma süresi birbirine eşit ve büyük olacak Z'den. Yani cevap nerede var? Adana'da var deriz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, likelamayı, takip etmeyi, onu bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.